Buradan da ölmüş olamam birader. <laughs> Saçmalık olabilir mi ya?
Bir saniye yardımın lazım.
Şimdi bak kardeş.
O şeyler pek sağlam gözükmüyor.
Değiller, dikkatli ol. Affedersin.
O sanki bir tık kırılacakmış gibiydi. Anlamadım ki birader. Hadi bakalım baştan bir daha tırman.
Niye yardımın lazım?
Şimdi oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya.
Değiller, dikkatli ol.
Kanka tırman.
Affedersin.
Tutun babuş. Selamun aleyküm.
Gel. İyi misin?
Evet.
Ay. Avery'nin mahallesine hoş geldiniz.
Güzel bir yermiş. Tabii mimari sorunları ve su sarfiyatını umursamazsın.
Evet, kanalizasyon sorunu oldu aşikar.
Tam aşırı bakım gereken bir kelepir. <laughs> Pekala, bakalım. Görünüşe göre biri barajı patlatmış ve tüm mekanı su basmış.
Biliyor musun, unutmuşum. Bu işte iyi olduğunu.
Sence bunlardan hangisi Avery'ninki?
Oğlum bu bununla nasıl tanışmıştı la? Bak ben onu unuttum.
Ben bütün paramı şuna yatırıyorum. Hala sağlam duruyor.
Aa, sen de hiç fena değilsin.
Allah Allah.
Evet, ne bileyim, biraz çalıştım. Birkaç kitap falan okudum.
Aa, hayır olamaz.
Ne? Ne?
Shoreline.
Ön kapıda.
Sam.
Haydi.
Hala hayatta.
Evet, şimdilik. Hadi.
Oğlum bu oyun bayağı uzun ya. Bu oyun ne, nasıl bu kadar uzun sürebilir? Oğlum bu böyleyse bunun bir de daha ilk paketi falan var ya.
Shoreline için gözün açık olsun. Hadi bakalım.
100 100 abi oraya doğru. Gel hele gel.
İyi misin?
Tamam da.
Hani bana burayı anlattığında keresteden kulübelerle basit evler hayal etmiştim oysa.
Evet.
Ben niye buraya çıkmaya çalıştım? Salam salam herhalde ben bir tık. Değişik. Dedim acaba buradan mı bir yol var ki diye. Buradan oraya zıplayabilir mi lan bu? Zıplarmış. Sözünleri adam. Gel hele gel.
Buradan. Kafana dikkat et.
Bak kafanı, ha tam da kafana dikkat et diyecektim, dememe kalmadı. Hadi bakalım, karıdan bağımsız gidiyoruz bir yere. Burası bir tık kırılacak gibi.
Nate, bu tarafa.
Amına koyayım, geldiğim yeri unuttum la. Kafam beynim yandı. Ben oradan döndüm dolaştım geri geri oraya nasıl döndüm la? Onu nasıl becerdim la ben? Tamam. Onu nasıl becerdim la ben?
Nate, buradan gitmeye ne dersin?
Mantıklı. Sen çok mantıklı hareketler yapıyorsun.
Shoreline, Elena, eğil.
Shoreline.
Gördüm onları.
Haydi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Gözümün seçebildiği 5 kişi gördüm ama bakıyorum yakınlarda başka birileri var mı? Şimdi biz ne yaparız? Şunu vurup
Elena, siper al çabuk.
siper almaya koşabiliriz mesela. Yok ya. Kral bir dakika kral. Wow. Az daha ölüyordum. Çok yakınım oğlum ölmeye. O zırhlı pezevenk mi la o?
Son.
Bombayı sen kendi içine atsan nasıl olur birader?
Hayır, hayır, hayır.
O olmaz. Oğlum şerefsizin biri için bütün tüm mermimi kullandım ya. Oğlum biri aşağı atladı lan. Wow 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 wow. Oğlum nereden geldiklerini bir anlayabilsem. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum sen nereye geliyorsun geri zekalı? Buna soktum.
İndirin şu pisliği.
Sensin lan pislik. Göte bak.
Keskin nişancı değil.
Al amına koyma. Ebeninkiymiş. Ebenin ham maddesiymiş o. Yok daha nelermiş ya onlar.
Yürü yürü.
Buna soktum. Sen bana nasıl öyle vurabiliyorsun ya? Bir de ağır. Ağır vasıta iki tane yolladılar ya. Baba ama bak. Bu şekilde anlaşamayız. Sikerim belanı şimdi ha. Kim la onu atıp duran? Buna koyayım. Herif ağzıma sıçtı benim. Kaç ula kaç. Yenilenmem lazım. Bir dakika arkadaşlar. Ha, şimdi siktim neneni seni. Göt. Sabahtan beri bomba fırlatıp duruyor. Az siktir. Az siktir. Dayı benim şeye ihtiyacım var ama mermiye yanlış olmasın. Nerede o pezevenk?
Keskin nişancı.
Hem de iki tane. Sen benim yarrağımı ye.
Gel.
Ay anasını.
Kim onu atan?
Hey nişancı!
Şuna bak. At ya, biraz daha at ya.
Olamaz. Ay siktir.
Ağzına sıçtım ya. Başıma bela oldu.
Bu kadar galiba. İyi misin?
Evet.
Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Havada ışık var. Oyunun bug'ından biri herhalde anasını satayım. Anlamadım ki. Tamam. Bunu al, bunu almayayım ben. Onun dışında mermi arıyorum. Mermi. Kısmetse mermi arıyorum. Mermi. Bu ne lan? Özel M14. Üf. Ama 9 mermili. Fight'a girdiğim anda sıkıntı çıkarır bana. Peki. Bunda ne var? Bunda da özel M14 var. Keskin nişancı.
Bu mağara bir yol olabilir.
Evet.
Evet, bakmaya değer.
Mantıklı. Baba 2 saat 10 dakika olmuş. Diğerini de eklersek tam tamına 3 saat. Ben artık 30 dakika şeylerle aralarla yapacağım dedim ama yani büyük ihtimal gene ben uzun uzun yapacağım ya yayını. Vallahi atlıyorum ben ya artık. Yeter.
Belki suyun altında bir yol vardır.
Bakalım. Dalalım bakalım suyun altında yol mu var? Evet. Yol varmış. Gel hele gel.
Gel kız.
Ah kahretsin. Buraya kaç adam getirdin Nadine?
Ordu ordu. Şerefsiz ya. Şerefsiz karı ya.
Umarım hayır. Sam'in iyiliği için.
Buradan bir yere. Yak.
Ah, iyi geldi.
Bunun buradan nereye lan? Buraya mı? Çeksen ya beni.
Aşağı dikkat et.
Yanlışlıkla doğru yolu buldum ama nasıl onu işte bilmiyorum. Niyetim asla bunu yapmak değildi bu arada.
Kahretsin. Hadi.
Gel hele gel.
Bana gel hadi.
Babana gel hadi diyor ya. Oğlum onu ben nasıl oradan çekeceğim? Yavrum tamam, sen de benden şey bekliyorsun da biraz hani tutsan ya ucundan. Ya anca 31 peşinde anca. Yavrum bak. Hayır yani. İyi hoş da. İyi hoş da Elena.
Buraya koyarsan tırmanabilirim.
Allah Allah. Hani biraz salaklık yapmayıp bir yardımcı olsan ya keşke. Şunu bıraksam.
Çektiğim çilenin haddi hesabı yok yeminle ya. Vallahi var ya. Karanca 31 peşinde. Çekil git. Çekil git, ben yaparım. Shift. Oğlum şuraya. Onu nasıl becerdin Nathan? Şimdi kötü kelimeler sarf edeceğim bak şahsına. Ha sen buraya diyorsun, kutuyu buraya koy diyor. Olabilir.
Önden buyur.
Mantıklı.
Aa, ne kadar tatlı. Beni yem olarak kullanıyorsun.
<laughs> Salak.
Hayır, centilmenlik yapmaya çalışıyordum.
<laughs> Sadece şaka yapıyorum.
Evet, zaten halimiz şaka gibi. Sağ ol.
Ay ay. Onun. Evet, yapılar eski. Ya yapıların eski olduğunu unutmuşum. Ne oldu? Bir şey oldu. Ne oldu? Ne oldu şimdi?
O kadar da kötü değildi. İyi misin?
Evet. İyiyim. Sen?
Yine ıslandım. Yoruldum, yaralandım. Biraz acıktım. Yemek iyi olurdu. Onun dışında iyiyim.
Evet. Oh. Tamam. Hadi devam edelim.
Devam etmeye çalışıyoruz ya zaten.
Hadi şu evden geçmeyi deneyelim.
Tamam.
Hani Elena,
Hemen arkandayım.
sorduğun sorunun saçmalığına bakar mısın zaten yani gitmeye çalışıyoruz ya zaten Elena yani. Oğlum buralar nasıl mekanlar la? Yalnız şaka maka mekan tasarımları bokunu yiyor abi bu Sony.
Demirciler yüzünden su altında kaldı.
Gerekçeleri vardı, orası kesin.
Bu
Ama sence onlar değil miydi?
Bir tanesi hariç buradaki her evin su altında kalması garip doğrusu.
Avery'nin.
Aynen.
Sony bu mekan tasarımı bokunu yiyor ya. Vallahi. Baba ben nereden gideceğim? Shift.
Az kaldı.
Evet. Umarım çok geç kalmamışızdır.
Tabi tabi. Birazdan bizi tankla tüfekle karşılayacaklar.
Hey, şuna bir bak. Bu toplar sanki elden geçirilmiş gibiler.
Çok geç kalmamışızdır diyor ya bir de.
Evet, savunma amaçlı geliştirilmiş. Sanırım birbirleriyle Beklemiyorlarmış.
Öyle galiba.
Gel hele gel. Arkamda kalma.
Ha, su olayı iyiymiş.
Şimdi nereye doğru gideceğiz lan?
Yine yüzme vakti geldi.
Oğlum akıntı oraya doğru. Sen bana diyorsun ki şimdi akıntıya karşı yüz. Onu nasıl yapacağız be ablam? Hı? Onu nasıl yapacağız ablam be?
Ha, çok güçlü.
Bir dakika birader.
Karşı tarafa giden başka bir yol bulmalıyız.
İyi hoş diyorsun da. Oğlum onu da tutarsın be Nate be. Ha Nathan? Oradan dur. Buldum. Ama oraya nasıl giderim o var. Nasıl ederiz? Nasıl ederiz? Merak etme çözeriz. Merak etme çözeriz. Gel hele gel.
Bekle. Ulaşman için yükleneceğim.
Harika, sağ ol.
Tut tut.
Tamam.
Rica ederim.
Teşekkürler. Çok iyi dengeliyorsun. Ha, yani
Sorun yok. Bunu iltifat olarak almayı tercih ederim.
<laughs> Kilolusun diyor.
iltifattı zaten.
<laughs> Kilolusun diyor aslan. Şerefsiz. Sen de az şey değilsin ha. Ha Nathan sen de az fena değilsin.
Birazcık su. Ah.
Ben geri başladığım yere geldim.
İlkinde başarılı olmuyorsan pes etme.
Ben geri başladığım yere geldim birader.
Tamam, bir daha deneyelim.
He. Diyor ki atlaman lazım zaten diyor da şurayı kaçırmayacağız. Anlıyorum hocam. Tut tut. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya. Ulan bayağı da yayın yaptık ha.
Başardım. Sana bir yol bulacağım.
Şaka maka.
Bu işimi görür. Pekala, geri çekil. Al bakalım.
Tamam, harika.
Şöyle bir sorum var. O nasıl oraya düz düz düştü acaba? Asıl şu an kafamdaki deli deli sorulardan bir tanesi bu.
Hadi şunu kaldıralım.
Evet.
Şu an kafamdaki en büyük sorulardan biri. O oraya nasıl düz düz düştü mesela? Mesela yani.
Oldu.
Şimdi buralarda <laughs> ufaktan bir tıkladım gibi.
Hey, Thomas Tew'un nişanı.
Demek onun evindeyiz.
İkinci komutan hiyerarşide yükseliyor.
Şimdi hacım bir dakika. Buralarda bakılacak şeyler var mı? Yok. Var mı acaba diye bakmaya geldim de. Burada hiçbir şey yok. Selamun aleyküm.
Aman tanrım.
Katliam yapmış şerefsiz.
Partiyi bulduk galiba.
Biraz geciktik galiba.
Biraz değil baya. Oğlum dişleri altından la sökle hepsini teker teker.
Hey, ne? Şuna bak.
Evet, bir mühür daha.
Yok lan o mühürlerden biri.
Ay yüce tanrım.
Ne?
Onlar. Elena, bunlar Libertalia'yı kuran korsan kaptanları.
E tabi canım.
Bunların olmuş burada.
Adli tıp uzmanı değilim ama bence kötü içkiden.
Zehirlenmişler.
Öyle olmalı.
Peki ya bu bir çeşit zengin korsan intihar tarikatıysa?
Pek sanmam. Bunlar yapmaz.
Lord Avery adına yarın gün batımında sizi konağıma davet ediyorum. Düşmanlığımızı bir kenara bırakıp Tanrı'nın ve hürriyetin sancağı altında birleşme vaktidir. İmza Thomas Tew.
Haydi.
Şu işe bak. Thomas Tew, Henry Avery. Ev sahiplerimizin temizlik yapmaya vakitleri yokmuş.
Onlara hiç yakıştıramadım bunu.
Pekala şimdi. Bu adamlar hazineyi ellerine geçirdiklerinde büyük bir isyan ateşlediler. Kolonicileri hallettiler. Sonra da sıra birbirlerine geldi.
Evet.
Tahminime göre ortalık karışmış. Yani Avery ve Tew onları buraya çağırmış. Yani şeye... neydi o?
Düşmanlığımızı bırakmaya.
Evet, düşmanlığı bırakmaya. Avery daha sonra kadehi kaldırıyor. Tanrı ve hürriyet için. Dostlar falan.
Hı.
<laughs> Hepsi bir yudum alıyor. Bu ikisi hariç.
Ve bum.
Evet, işte tam da böyle. Tüm Libertalia haritası onların sahipliğine geçiyor. Bu iki adamın.
Bu adamlar tarihin gördüğü en büyük korsanlar. Ve hepsi ölmüş. Öylece bir anda. İşte tam da bu masada.
Bu inanılmaz.
Evet. <laughs> Üzgünüm, üzgünüm ha. Üzgünüm.
Sorun değil. Kayıp ev sahiplerimiz Tew'un konağında olmadığından...
Biz Avery'ninkine gitmeliyiz.
Evet.
Yani Nadine'in ve şeyin olduğu yere.
Hadi gidelim.
Evet. Bugünlük bu kadar diyelim. Yeter mi diyelim? Ne diyelim? Hı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bugünlük bu kadar yetsin be. Shift. Şunu da şöyle şeye koyalım. Buraya oku. Babür vazosu. Evet arkadaşlar. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Sonradan izleyecek herkese umuyorum keyifli bir yayın olmuştur. Sevgili YouTube. Sizleri de unutmadım. Ayrıca bu videoyu da yayınlayacağım. Kendinize çok çok güzel, hoş, cici, tatlı bakmanızı temenni ediyorum efendim. Allah'a emanetsiniz diyorum. Bay bay diyorum ve yayınımı burada kapatıyorum. Tabii önce bir ana menüye döndükten sonra. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar efendim. Kendinize çok çok güzel, hoş, cici, tatlı bakmanızı temenni ediyorum. Allah'a emanetsiniz diyorum. Bay bay diyorum ve yayınımı burada kapatıyorum.